Arkadaşlar merhaba. Ee, Hakan, arkadaşım Hakan'ın e, bana şöyle bir hediyesi oldu. Ee, eski bir ürün gerçi ama şöyle gemi. Ee, bayağı yıpranmış bir ürün ama benim bu tarz e, eski ürünlere merakımı bildiği için verdi bunu bana. Ben de bunu e, verandada kullanmayı düşünüyorum. Verandada şu yeni yapmış olduğum bir bizim site maketim var. Yani e, bir ev inşaatı gibi bir şey. Maketim var. Onun yanına da bunu yerleştirmeyi düşünüyorum. Bu biraz kirli. E, boyalar, üzerindeki boyaları falan da kabarmış. O yüzden e, zımpara aldım. Zımparayla birlikte böyle kazıyorum bu üstündeki kabartıları. Ardından böyle boyalarım var benim. Şunlar. Şunlarla birlikte e, boyayacağım. Gemiyi e, ne renge boyayayım? Beyaza boyayayım ben. Gene beyaz olduğu için. Kendi rengi beyaz olduğu için. Tekrar beyaza boyayayım. Kenarlarına şu e, pencerelerini falan. Oraları da şeyle mavi gibi veya farklı renklerden yapalım. Gerçi o pencere kenarlarını mavi yaptıktan şey beyaz yaptıktan sonra iyice belirginleşecektir. Belki de e, normal altın yaldız rengi oralar çünkü. O da güzel duruyor. O şekliyle de bırakabilirim. Ha, bu taraf altın yaldız ama bu tarafınkini beyaza boyamışlar zaten. Oraları e, maviye boyayabilirim. Bir bakalım, başlayalım. İnşallah güzel bir iş çıkarırız. Şöyle altı renkten oluşan bir e, boya setimiz var. Şu şekilde boyalarımız. Hatta bu beyazı burada kullanmayayım da içeride benim daha büyük bir e, şeyim var. Beyaz boyam. O beyaz boyayı komple buna bir süreyim. Ardından da e, diğer <clears throat> şeylerini, e, öbür renklerin e, ince işlerini yapayım burada. Ben onu boyaya alıp geleyim arkadaşlar.